Öncelikle sevgili Ahmet amca, Büyükşehir Belediye Başkanı görevinizin hayırlı olmasını diliyorum. Bu makama sizden sonra ilk oturan kişi ben olduğum için kendimi şanslı ve heyecanlı hissediyorum. Heyecanımı hoş görün. Çok önemli bir makamda oturduğumun bilincindeyim. Biliyorum ki ben bugün burada oturabiliyorsam, egemen bir ülkenin özgür çocuklarıysak, bugün bu bayram bir tek benim ülkemde kutlanan bir çocuk bayramı ise bunun en önemli mimarı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıdır. Hepsine ve ayrıca bu vatan için çarpan tüm yüreklere, şehitlerimize, gazilerimize bir kucak dolusu sevgimi ve şükranlarımı sunuyorum. Güzel bir gelecek, güzel bir Balıkesir için daha çok çalışacağımıza kendim adıma söz veriyorum. Bugün bu koltukta ben de Atatürk'ün izinde sizler gibi bir başkan olarak oturmanın sorumluluğu ile birkaç husustaki taleplerimi buradan ilgililere iletmek istiyorum. Ahmet amca, projelerinizi inceledim ve Balıkesir'i hep birlikte yöneteceğinizi söylediniz. Bizler de çocuklar olarak bu sürecin bir parçası olduğumuzu biliyoruz. Bu sebeple sizin göremediklerinizi görebilir, sizin fark edemediklerinizi fark edebiliriz. Bu sebeple Balıkesir'i hep birlikte yönetebilmek için öncelikle Büyükşehir Çocuk Meclisi açılması gerektiğine inanıyorum ve bu koltuktan ilk talimatımı veriyorum. Lütfen Çocuk Meclisi açılması için gerekli işlemlere başlansın. Egemen bir ülkenin egemen çocukları olarak Balıkesir yönetiminde biz de söz sahibi olalım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İşte böyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları böyle bu ülkeyi yönetmek için ağır ağır, yavaş yavaş veya yerine göre hızlı hızlı adım atıyor. Böyle aydınlık, güzel nesiller ancak vizyonu dünya çocuklarını birleştirip, onlara değer verip, önem verip, onların fikirlerine katkı sunup, onlarla birlikte olup dünyada çocuklara armağan eden, çocuklara bir bayram armağan eden tek liderin kurmuş olduğu bir cumhuriyetteyiz. Bütün Türkiye'yi kucaklayacak nesillere hep birlikte olmak için çalışıyoruz. Çocuk meclisi çok önemli. Gerçekten çok önemli. Onu hep önemsedik. Şimdi Sayın Başkanımızın talimatıyla da hemen yerine getireceğiz. Sayın Başkanım benim. Bu benim hep masamda. Şimdi senin masanda olsun. Hadi.
Müsaadenizle ben de Aybüke arkadaşım gibi sözlerime Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımı sunarak başlamak istiyorum. Ayrıca Ahmet amca, ben de sizin görevinizin hayırlı olmasını diliyorum. Projelerinizi inceledim ve etkilendiğim birkaç projenizin öncelikle yerine getirilmesini rica ediyorum. Ben de ciddi sağlık sorunları yaşamış bir evladınız olarak öncelikle Tıbbiyeli Hikmet Çocuk Sağlık Ve tıp merkezinin açılmasını istiyorum. Lütfen bu konu öncelikli işlere dahil edilsin. Bu vesile ile de Atatürk'ün dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin tüm çocuklara armağan ettiği bu güzel günde Koca Seyit Onbaşı'nın hemşerisi olarak meclisimizin açılışının 104. yılında kutluyorum. 10 numaralı bu şehrin çocukları olarak biz de güveninizi boşa çıkarmayacağımızın sözünü veriyorum. Tekrar bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz başkanım. Talimatınız derhal yerine gelecek. Onunla ilgili çalışmaya da başladık. Hakikaten öyle. Tıbbiye hikmet çok önemli bir. Onun anısını da ismini de yaşatacağız. Ve Balıkesir'e yakışır bir çocuk hastanesi olacak. Tebrik ediyorum tekrar. Başarıların daim olsun.